Hepinize merhaba arkadaşlar, ben DefneTopcu kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda annem var.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber gene kuromi serimize devam ediyoruz. Değil mi anne?
Evet arkadaşlar, kuromi serimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda bu 3 kurominin olduğu bir paketi açmıştık. Daha sonrasında bir iki tanelik bu tekli paketimiz var arkadaşlar. Bu kuromilerimizin arkadaşları olsun diye onları da almıştık arkadaşlar.
Arkadaşlar
Şimdi bunları da açıyoruz.
diyorsunuzdur ki niye iki tane aldınız? Zaten kuromi de var, my Melody de var diyorsunuzdur. Niye? Çünkü biz arkadaşlar iki kardeşiz. O yüzden.
Evet arkadaşlar.
Sebep budur.
Arkadaşlar Defne'nin 18 yaşında bir tane ablası var.
Bu da kuromi.
Evet, o da kuromiyi sevdiği için odasında yer vermek istedi. Dekorasyonunu kuromilerle tamamlamak istemiş olabilir, değil mi Defne? O yüzden biz ona ne yaptık? Saygı duyduk ve ona da aldık arkadaşlar.
Ha.
Bu paketimiz ikili bir paket arkadaşlar. Diğer kuromimiz düştü.
Anne.
My Melody'miz düştü Defne.
Aslında bu paketi ona almadım. Morları ona vereceğim. Çünkü ben morları pek sevmedim.
Evet. Tamam.
Ay açamadım. Ay yırttım, açsana.
Şimdi gelmen lazım. Benim kamera arkasındayım.
Yok.
Şey mi? Al bakalım. Bir önceki paketimiz arkadaşlar 3 tanelik bir paketti. O daha büyüktü. Onun içinde ekstradan neyimiz vardı? Hello Kitty'miz vardı arkadaşlar. Bu paketimizde Hello Kitty'miz yok. Sadece iki arkadaş var. Bu arkadaşlar yalnız kalmayacak. Birlikte eğlensinler, birlikte vakit geçirsinler diye böyle bir aile oluşturduk, değil mi Defne?
Evet.
Okula bile gitseler gidebilirler çünkü çoklar.
Anne, bu sefer en çok beğendiğim bunlar da sayılır. Hangisi?
En çok beğendiğim ilk sırada tabii ki Hello Kitty var.
Hello Kitty. Ama ben en çok bunu sevdim. En çok bunu sevdim.
Evet, o da çok güzelmiş.
Bu çok tatlı.
Onda zaten şu mor aynı.
Hayır. Bunun şapkası pembe, bunun şapkası... Ay bunun şapkası mor, bunun şapkası.
Ha. Hayır, şey olarak, karakter olarak aynı.
Hı, aynı.
Aynılar.
Ben bunu çok beğendim.
Ha, evet, pembe gerçekten güzel arkadaşlar. Ama mor da çok tatlı şimdi. Ama asıl kuromimiz bizim orijinal olan siyah ve sert karakterimiz.
Sert değil.
Kara paspasa benzeyen şeyimiz, kuromimiz arkadaşlar.
Anne benimki sert değil yani.
Siyah giymiş Defne, daha nasıl sert olmayacak arkadaşlar. Siyah siyah giyinmiş. Bak öbürlerini güzel mor giymiş, pembe giymiş. Ama öbürü asıl şey karakterimiz olan siyah kuromimiz siyah giyinmiş.
Evet, doğru, bu da doğru.
Ama öbürlerinin arkasını kapattın. Ha, sıraya mı diziyorsun?
Evet.
Neye neye göre diziyorsun? <laughs>
Söylemeseydim.
Kaçıyorlar Defne. Niye, ne oldu?
Neye göre diziyorum biliyor musun?
Neye?
5 tane ya. Bunları buraya diziyorum. My Melody, My Melody. Bunu ortaya koyuyorum.
Ha.
Bunu Kuromi'nin yanına koyuyorum.
Evet, Hello Kitty'miz yalnız kaldı Defne.
Sonra bunun... Anne, hoca.
Keşke 13'te 3 tane olsaydı. Bir tane daha şeyimiz olsaydı, Hello Kitty'miz. Değil mi arkadaşlar? Çok güzel olmaz mıydı?
Ben. Evet, Hello Kitty yalnız kaldı.
Defne, bunların başka Hello Kitty, My Melody, Kuromi, başka şey var mı arkadaşları?
Çok var. Aşırı çok var ama onların adını bilmiyorum.
Onların da var mıdır acaba böyle bir karakterli oyuncakları?
Vardır. Var. Ama onlar yurt dışında satılıyor bildiğim kadarıyla. Çünkü onlar Hello Kitty kadarıyla ünlü olamadı. Sadece bu sırada en çok Hello Kitty, Barbie ve Hello Kitty seviliyor, biliniyor ama diğerleri de, bunlar da tabii ki Kore ürünü ama onlar Kore'de, onlar da ünlü olursa gelir.
Öyle mi diyorsun? Geldikleri zaman ya da gördüğümüz zaman alalım.
Tabii ki de gelmiştir ama biz görememişizdir yani.
Bir bakalım bakalım var mıymış baş?
Çok az var diyorum.
Ha, ama alabiliriz onları da bence. Evet, görürsek alalım.
Görürsek, ünlü olursa alırız.
Unutturma arkadaşlar çünkü çok güzel duruyor. Şu köşedeki kar küremizi de şöyle getir arkadaşlar.
Ben ne fark ettim biliyor musun?
Ne?
Evet, sadece kuromilerimiz böyle yürürken adım çekmişler ama diğerlerini niye öyle yapmamışlar?
Bilmiyorum ki. Onlar hep önde gidiyor demek ki. Öbürleri onun arkasında onları takip ediyor.
<laughs> Duruyor böyle arkasında.
Evet.
Nereye? Bak bu şaşırmış nereye? Bu da şaşırmış böyle ağzını açmış. Bunlar duruyor.
Evet. Demek ki o işte diyorum ki kuromiler koşuyor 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 koşuyor. Ama diğerleri herhalde sabit onlara bakıyor olabilirler. Şimdi kaç tane karakterimiz oldu? 5 tane karakterimiz oldu. Normalde bizim kuromili anahtarımız vardı. Değil mi? Kalemimiz vardı. Anahtarlığımız.
Anahtarlarımız vardı. Kalemimiz yoktu.
Kalemimiz yok muydu ucunda kuromi olan?
Hiç yok.
Ha, ben onu farklı bir karakterle karıştırdım. Boyama stickerlarımız var. Bir sürü binlerce stickerımız oldu aslında, değil mi Kuromili Defne?
Evet.
Gerçekten o kadar çok stickerımız oldu ki arkadaşlar. Biz bu ara neye çok seviyoruz? Kuromi'yi çok seviyoruz arkadaşlar. Ve görüyoruz ki sizler de çok seviyorsunuz. O yüzden böyle biz Kuromi ile ilgili böyle bir aile yaptık, değil mi Defne? Şimdi bunlarla birlikte oyunlar oynayacağız.
Ben en çok Kuromi'den sonra ben en çok Rapunzel'i seviyorum bu arada.
Rapunzel'i mi?
Kuromi'den sonra.
Rapunzel. Evet, Rapunzel de çok güzel.
Güzel. Bir litre kalbi.
Aa, bir tane Barbie almıştık. Şapkası şöyle kocamandı Defne. O da çok güzeldi.
Ama o Barbie.
Barbie.
Bence de Defne bir sürü böyle karakterler gerçekten de güzel oluyor. Ama o dediğimiz Rapunzel ve Barbie biraz daha böyle bebek. Ama bunlar biraz daha yani bebek, normal bebek.
Bebek mi? BarbieBebek.
BarbieBebek grubuna giriyor.
Ama bunlar figür.
Evet, bunlar figür arkadaşlar.
Arkadaşlar bunları görünce aklıma ne figür geliyor biliyor musunuz?
Ne?
Neydi onun adı ya? Bilim adamı mıydı? Böyle bir şeydim. Adını unuttum. Yani ablamın şeydim. Böyle dürbünle şey. Unuttum adını.
Einstein.
Hayır.
Öyle bir insan gibi bir şey mi geliyor?
Einstein değil, hayır. Bir şey vardı ama çizgi film değil böyle.
İnsan.
Hayır. Böyle adı aklıma gelmedi.
Neyse. Gelince sonraki videolarda söylersin Defne. Şimdi bu karakterlerimizi gerçekten çok beğendik arkadaşlar. Bu karakterlerimizle birlikte enfes videolar ne zaman? Yakındaki videolarımızda bizi bekliyor arkadaşlar. Hepsiyle ayrı ayrı böyle videolar çekeceğiz. Belki bu videolara paspası da ekleriz. Belki kimi de ekleriz?
Patron.
Patronu da ekleriz arkadaşlar.
Diyorum.
Çok eğlenceli eminim bize arkadaşlık yağlar yapacaklar. Şimdi biz o sehpaya ben örtü örttüm arkadaşlar. Beyaz daha güzel dursun diye. Şimdi o örtü yoktu o şeyin üstünde, masanın üstünde. Şimdi paspas o örtünün nereden geldiğini araştırıyor. O örtü nasıl geldi? O örtün kim getirdi oraya diye. Şimdi o örtüyü alıp çekiştirmemek için kendisini zor tutuyor arkadaşlar. Şu anda şu köşede.
<laughs>
Ama birazdan büyük bir ihtimalle örtüyü tutacak ve aşağıya indirecek paspas.
Kutuyu yeme. <laughs>
İstersen paspası şu önümüze çıkart. Defne. Bak bak şurada.
Git hadi git. Git git git.
Ha şey sehpayı. Bak. Bak bak bak. Şey için oynuyor arkadaşlar. Bakın aşağıda.
Hem oradan gözükmeye çalışma.
Örtüyü kendisine oyun yaptı.
Sen oradan beni mi tırmalıyorsun?
<laughs> Saklanıyor.
Sen oradan beni mi tırmalıyorsun?
<laughs>
Sen kimsin lan? Ha?
Oradan Defne'yi tırmalayacak arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Tırmaladı mı? <laughs>
Yazıklar olsun paş paş.
Paspas o örtü.
Ay! Ortadan alıp veremediği var. Ne verdi de alamadı ya.
Mes. Ama o hiç yoktu orada. Birden geldi oraya kondu o örtü neyin nesi diye incelemelerde bulunuyor kendisi şu anda.
Çıkar!
<laughs> Neyse boş ver, tamam hadi onu rahat bırakalım. Mı acaba?
Böyle bak ne yapıyorum biliyor musun?
Bıraksak mı bırakmasak mı?
Bak tutuyorum hemen fişek gibi çıkıyor.
Evet.
Böyle elim boş boş kalıyor.
Evet.
O zaman ne diyorum?
Paspasın en sevdiği şey ne? Şu şimdi bu koltuklarımızda arkadaşlar iki tane de örtümüz var. Şimdi yıkandı. Kuruyorlar, o yüzden yoklar. O seni görmüyoruz şu anda. Kamera aşağıya çekiyor Defne. O örtüleri böyle sererken hemen altına giriyor değil mi Defne? <laughs>
Böyle sonra boğulunca çıkıyor.
Evet çıkıyor.
Şuradan şöyle pıt pıt.
O da şey diye düşündü büyük bir ihtimalle. Annem bana yine örtü de örttü. Saklanmamı bekliyor diye düşünüyor belki de.
Bak şimdi al kaçırıyor.
<laughs>
<laughs> Yanlış yere. Yanlış yere pati attın.
Yanlış yeri yaptı.
Sen görürsün şimdi gününü.
Neyse hadi tamam boş ver. O zaman videomuzu kapatabiliriz Defneciğim, evet.
Videomu bitirelim. Videomuza like atmayı, abone olmayı, çintine basmayı, yorum yazmayı, istek atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Defne yakalayamadı ama ben yakaladım sizi arkadaşlar.
Yakaladı. <laughs>
Şu güzelliği görün istedim Defne'nin kucağında. Bir kuromileri bir karıştırsın da bir görelim arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
İyi hadi. Hadi arkadaşlara veda edelim Defne. Bay bay yap. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.